Hamdolsun üç yüz yirmi milyar metreküp doğal gaz rezervi keşfetmiş durumda.
Merhaba.
Merhabalar.
Öğrenciyiz galiba.
Evet.
Hangi bölüm?
Okumuyorum.
Sana Murat'ın selamı var. Hangi Murat? İkinci Abdülmuttalip.
Uykular haram oldu gençliğim bak falan da oldu. Çok sevdim yalan oldu.
Sabahın erken saatlerinde uyandı, yüzünü yıkadı, makyajını yaptı ve hazırlandı. Dışarı çıkmak için her şey hazırdı ama o karantinada olduğunu unuttu. Aklına gelince balkona çıkıp kahvesini içip tekrar içeri girdi.
Doktor hanım, piyano çalabilecek miyim?
Tabii ki çalabilirsiniz.
İyi ya, ben önceden çalamıyordum. Her şerde bir hayır varmış. Aç bakayım kızı.
Rujunuzu sürerken mutlaka ve mutlaka kulak çöpünü bu şekil tutun ve böyle sürün. Göreceksiniz, mükemmel bir sonuç elde edeceksiniz. <laughs>
Lan yirmi gidiyorum. Ulan ulan ulan. Hay. Ananı avradını. Ali abi. Lan yirmiye düştüm yirmiye. Nasıl insansınız he?
Efendim şu an canınız ne çekiyor?
Seni hiç ilgilendirmez.